Böyleydi değerli izleyenler. Geçiyoruz bir başka habere. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Latif Öztek basın açıklamasıyla gündemi değerlendirdi. Sultanahmet'teki hain terör saldırısına hayatını kaybedenlere taziye mesajı göndererek saldırıyı kınayan Öztek, Saadet Partisi olarak her türlü teröre karşı olduklarını söyledi. Açıklamasında ekonomideki kötü gidişatı da eleştiren Öztek, işsizliğin, enflasyonun ve dış borçlarında sürekli arttığına vurgu yaptı.
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Latif Öztek yaptığı basın açıklamasıyla gündemi değerlendirdi. Öztek açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Türkiye on iki Ocak iki bin on altı Salı günü İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda yaşanan terör olayıyla sarsıldık. Dün de Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde Emniyet Müdürlüğü'ne P K K'lı teröristlerce saldırı düzenlendi. Saadet Partisi olarak bütün terör olaylarını kınıyoruz, lanetliyoruz. İstanbul'daki terör olayında ülkemizi ziyarete gelen on kişi hayatını kaybetmiştir. Yaralananlar olmuştur. Hayatını kaybedenlerin ailelerine ve Alman halkına taziyelerimizi iletiyoruz. Yaralılara da acil şifalar temenni ediyoruz. Diyarbakır'daki patlamada bir polisimiz şehit olmuştur. Beş vatandaşımız da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Çok sayıda yaralananlar olmuştur. Bu şehidimize ve daha önceki olaylarda şehit düşen polis, asker ve güvenlik güçlerimizle sivil halktan ölen vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Tüm yaralılara acil şifalar temenni ediyoruz. Bu gibi terör olaylarının ülkemizde ve dünyanın diğer ülkelerinde hiç yaşanmamasını diliyoruz. Son haftalarda Türkiye'de iç politikada en çok konuşulan konulardan biri başkanlık sistemiyle yeni anayasa hazırlık çalışmalarıdır. Bu konular gündemi değiştirmek için AK Parti tarafından ortaya atılan konulardır. Ne yazık ki ana muhalefet partisi C H P ile diğer muhalefet partisi M H P, AK Parti'nin suni gündemlerine alet oluyorlar ve önemsiz konuları gündeme getiriyorlar. Türkiye'nin iç politikada iki önemli gündemi vardır. Bunlardan birincisi terör, ikincisi de ekonomik sıkıntılardır. Terör eylemleri azdı, toplum huzursuz. Her gün şehit cenazeleri geliyor. iki bin on üç yılından beri hükümetin uygulamaya koyduğunu söylediği çözüm süreci olumlu sonuç vermediği için bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden sonra uygulamadan kaldırıldı. P K K eylemleri de devam ediyor. Özellikle Güneydoğu'daki illerimizin bazı ilçelerinde P K K eylemlerini çok artırdık. P K K'lı teröristler bazı ilçelerimizde bazen hendekler kazarak, bazen de barikatlar kurarak güvenlik güçlerinin bazı mahallelere girmelerini önleme gayreti içindeler. Bu teröristlere karşı güvenlik güçleri operasyonlar düzenliyor. İlçelerde günlerce sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Ama maalesef olaylar bitmiyor. Bölgede tam bir kargaşa hakim. Bazı ilçelerde görev yapan öğretmenlere mesaj gönderilerek ilçeyi terk etmeleri isteniyor.
Yani bu ilçelerde devlet vatandaşın can güvenliğini sağlayamıyor. Bazı ilçelerdeki esnaf iş yerlerini açamıyor. Vatandaşlarımız da aile fertlerini alarak ilçeleri terk ediyorlar. bin dokuz yüz seksenli bin dokuz yüz doksanlı yıllarda terör nedeniyle köyler boşaltılıyordu. Şimdi kentler boşaltılıyor. Çünkü insanlar can güvenliği olmayan bu kentlerde yaşayamıyorlar. Dileğimiz devletin bir an önce bu bölgede huzur ve sükûnu temin etmesidir. Ekonominin temel göstergelerini kısa kısa da olsa ele alıp inceleyerek ülkemizin ve halkımızın durumunu ortaya koymak isterim. Ülkemizde işsizlik had safhada. İşsizlik en büyük sosyal sorundur. Bir an önce çözülmesi gerekir. TÜİK verilerine göre Eylül iki bin on beşte yüzde on nokta üç olan işsizlik Ekim iki bin on beşte yüzde on nokta beşe yükseldi. Yani işsizlik çift haneli rakamlarda. Bir diğer ifadeyle üç milyon yüz kırk yedi bin insanımız işsizdir. Enflasyon almış başını gidiyor. Rusya krizinden dolayı yaş meyve ve sebze fiyatlarında fazla bir artış olmasa da başta et olmak üzere diğer gıda maddelerinin fiyatları sürekli artıyor. Dünyada petrolün varil fiyatı son bir yılda yüz on beş dolardan otuz beş otuz altı dolara, hatta on dört Ocak iki bin on altıda otuz dolara düştü. Ama Türkiye'de akaryakıt fiyatlarında aynı oranda bir düşme olmadı. Petroldeki ucuzlamaya rağmen Türkiye'de enflasyon artıyor. Halkımızın ekonomik durumu kötü. İktidar faiz lobisinden şikayet ediyor. AK Parti hükümeti iki bin on beşte bütçeden faize elli üç milyar lira ödedik. Yani bütçeden faize ayda dört buçuk milyar lira, haftada bir milyar lira, günde yüz kırk beş milyon lira, saatte altı milyon lira ödeme yapıldı. Bu nasıl şikayet etmedir? Eğer iktidar faiz lobisinden şikayet ediyorsa faiz ödemelerini ortadan kaldırmalıdır. Ülkemizin borçları sürekli artıyor. I M F'ye olan borç iki bin ikide yirmi üç nokta beş milyar dolardı. Bu borç zamanla taksit taksit ödendi ve Mayıs iki bin on üçte bitti. Bunu önceleri eski Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve AK Partililer söylüyordu. Şimdi yeni Başbakan Sayın Davutoğlu da söylüyor. AK Partililerin söylemediği borçlar var. Bunu da biz açıklıyoruz. Dış ticaret açığı ve cari açık her ay artışını sürdürüyor. iki bin on dörtte ithalat iki yüz kırk iki nokta iki milyar dolar, ihracat yüz elli yedi nokta altı milyar dolar, dış ticaret açığı da yaklaşık seksen beş milyar dolardı. dört Ocak iki bin on altıda Ekonomi Bakanı Sayın Mustafa Elitaş iki bin on beş yılına ait ithalat miktarını iki yüz yedi nokta dokuz milyar dolar, ihracat miktarını yüz kırk üç nokta yedi milyar dolar, dış ticaret açığını da altmış dört nokta iki milyar dolar olarak açıkladık.
Yani iki bin on beşte hem ithalatımız hem de ihracatımız azaldı. Sonuçta dış ticaret hacmimiz küçüldü. Bu millete iki bin yirmi üçte beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefini gösteren AK Parti iktidarı iki bin on beş yılında iki bin on dörtteki kadar bile ihracatı gerçekleştiremedik. AK Parti iktidarı böyle afaki hedefler göstererek algı yönetimi oluşturuyor ve milletimizi oyalıyor. iki bin on dört yılında cari açık kırk beş nokta sekiz milyar dolardık. iki bin on beş yılında ekonomimiz küçüldü. Buna rağmen iki bin on beş yılının on bir ayında cari açık yirmi yedi nokta sekiz milyar dolar olduk. Bu cari açık da ileride ülke ekonomisini sıkıntıya sokacak büyüklüktedir.
Sayın Başbakan'ın bu getirdiği veya getirilecek